Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Asil Moray. Normalde ayakta çekiyordum videoları. İçim içime sığmıyordu ama bugün biraz yorgun hissediyorum kendimi. Büyük ihtimal soğuk algınlığı falan var. Böyle boğazlarım da bir tık kötü. Arkadaşlar bugünkü konu şu olacak. Birinin hayatında nasıl iz bırakırsın? Birinin hayatında vazgeçilmez olabilir misin? Olamaz mısın? Bunları konuşacağız. Bunları tartışacağız sizlerle beraber. Şimdi bir ilişkiye başlıyorsunuz. O ilişki nasıl gidiyor? En başta sürekli saatlerce konuşmalar, ilgiler, işte mesajlar, bilmem neler falanlar. Sonra o ilişki bir rutine biniyor. Rutine binince siz böyle aa normali bu muymuş? Aa neden böyle davranıyor? Eskiden çok ilgiliydi. Şimdi ne oldu? Arkadaşlar tüm ilişkileri çok büyük heyecanla başlar. Kimileri bir ay sonra rutine biner, kimileri 2 ay, 3 ay, 4 ay. Şimdi bu rutine binen ilişkilerde gerçekten onu hayatında iz bırakabilir misin? Bunun için neler yapacaksın? En baştan itibaren daha rutine binmeden önce bunu sizlerle konuşacağız. Birincisi taktik yapma, doğal ol. Şimdi ben geçen videomda da söylemiştim. Birisi taktik yaparak bir ilişkiye başlamaya çalışıyor. Öyle bir ters tepiyor ki. Çünkü gerçekten kimi erkekler ya taktikleri anlıyor. Ulaşılmaz ol, gizemli ol, bilmem ne. Şimdi birisi bana öyle yazsa, ben kendi adıma konuşayım. Daha bir de en başları flört aşamasında böyle olmadık şeylere girerse ben düşünürüm ki ya üf, çekemem ki. Uğraşamam. O yüzden içinizden geldiği gibi doğal olacaksınız. Çünkü şu an tüm ilişkiler saçma sapan bir yere doğru gidiyor. Herkes taktik peşinde. Herkes hırsları uğruna karşı kişi elde edeyim, elde edeyim. Sen ne oluyorsun burada? Bunu seni düşünen yok. O yüzden hem doğal olacaksın, hem içinden geldiği gibi davranacaksın, hem de özgün olacaksın. Çünkü herkesin karakteri farklı. Belki adam veya kadın diyecek ki partneri için, senin için, vay be, böyle kadınlar da varmış. Böyle ne kadar doğal, ne kadar içten, ne kadar samimi. Birinci kuralımız doğal olmak. Hiç sekmez. Çünkü şöyle bir şey var. Doğal olmadın diye farz edelim. Bir süre sonra zaten ister istemez sürekli taktik yapacak değilsin ki. Bir süre sonra bu kandırmaya giriyor. Bu manipülasyona giriyor. Sen elbet bir yerde kendin olacaksın. 6 ay yapabilirsin taktiği. 6 ay sonra diyecek ki ya bu muymuş? Haklı. Biri sana sürekli taktikle gelse ve sen onu o şekilde düşünsen sonrasında sen dersin ki ya bu neymiş ya falan. Giden 6 ay olur. O yüzden doğallık çok önemli. İkincisi, değerini biliyorsun ya. Şimdiki ilişkilerde kimse kendi kıymetini bilmiyor, değerini bilmiyor. Herkes kendinden ödün veriyor. Çoğu kişi bunu yaptığı için bu artık normalleşmiş bir şey. Hayır. Normali aslında senin kendi değerini bilmen. Normali senin gerçekten bu hayatta ne istediğini bilen biri olarak dik durman. Çünkü dik durduğunda gerçekten bu sefer kaliteli insanları etrafına topluyorsun.
Ben böyle sürekli sevgi açlığı, sürekli hep kendinden veren, sürekli böyle psikolojik sıkıntıları olan bilmem ne. Ya ben kimseyi bu dünyada değiştirmek için, kimseyi onarmak için gelmedim ki. Sen de öyle. Kendi değerini biliyorsun ve diğer maddeyle bağlantılı söylediğim, kimseyi onarmaya çalışmıyorsun bu hayatta. Çünkü onar, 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 sen yaşlanacaksın, bilmiyorum farkında mısın güzelim? Hı? Şu an belki 20'li 30'lu yaşlardasın. Belki 40, hadi 70 yaşına geldin. 75, 80 oldun. Hep başkaları için yaşadın. Hep birilerini onarmaya çalıştın. Hep kendinden verdin. 70 yaşına geldiğinde dönüp arkana bakarsın ki <laughs> sinirlenirsin ya. Ben boşa yaşamışım dersin. Dersin ki ben neden hep başkaları için yaşamışım? Aşk bile olsa ucunda. Çünkü aşk böyle bir şey değil. Aşk başkaları için yaşamak değil. Sen mücadeleni verirsin aşk için ama bir yere kadar verirsin. Gerçekten iz bırakmak istiyorsan evet bir tık mücadeleni verirsin. Ama karşı taraf istemiyorsa, karşı taraf bir şeyleri bahane uyduruyorsa, ilgisizse, bilmem neyse bunları onarmaya çalışmayacaksın. Ve senin onarma çalışma şeyi nereden geliyor biliyor musun? Ne dedik videonun başında? Karşıdaki kişi işte ilişkin bir şeyi var, ritmi var, ilgili geldi, geldi, geldi. Onu bir geri çektiğinde sen de düşüyorsun. Bu sefer onu tekrar eski haline getirmek için çabalıyorsun, onarmaya çalışıyorsun, sarıyorsun, sarmalıyorsun pamuklarla her yerine. İşte yaralı zaten, yaralı biri. Onarılmaya muhtaç biri. Hep kendinden ver, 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 ver. O kişi güçleniyor, güçleniyor, güçleniyor. Sonra güçlendikçe gidiyor. Sen diyorsun ki ben ne yaptım? Sen bunu yaptın işte. Sen gerçekten büyük hatalar yapıyorsun. Bu şekilde yarın öbür gün gittiğinde <laughs> ya sen bunu hayata iz mi bırakmış oluyorsun? Aklına bile gelmezsin. Onarmış. O onarılmaya muhtaç bir ruh olduğunun farkında değil zaten. Çok büyük yanlışlar. Ben gerçekten senin mutlu olup kendi değerini bilip özgürce bir ilişki yaşamanı istiyorum. Ama sen bana söylüyorsun, inat ediyorsun ya. İnat ediyorsun. Asil diyorsun. Ben hayır. Ben hep verici olacağım, anaç olacağım, hep kendimden. Hayır. Sen benim dediklerimi uyguladıktan sonra ve ben senin iyiliğini düşünüyorum. Bunlar taktik falan değil ha. Sakın yanlış anlama. Bunlar taktik değil. Bunlar senin hayatını düzene sokacak şeyler ya. Bu hayatta her şeyi olduğu gibi kabul ediyorsun. Ne demek istiyorum? Kimi aşklar, kimi ilişkiler yarım kalmışlıklarıyla güzel oluyor. Kimisi gider, belirsizlikle gider. Sen daha çok üstelersin, işte aman belirsiz gitti, o oldu, ne olacak, ne... Bırak. Kimi gitmelerde öyle güzel, öyle kabul et. Bir şeyleri bu hayatta netleştirmek zorunda değilsin. Evet, hayatıma bir Mahmut girdi. Evet, hayatıma bir Pakize girdi.
Onun o karakteriydi. Bana güzel şeyler yaşattı. Bitti. Ben bunun peşinden daha niye gideyim? Dönüp arkama baktığımda güzel anıları hatırlarım. Güzel vakit geçirmeleri hatırlarım. Ama iz bırakmak istiyorsam bunun için ben çabalamam ki. Çünkü olduğu gibi kabul etmeyi biliyorum bazı şeyleri. Yani aşkla hırsı çok fazla karıştırıyorsunuz güzeller, yakışıklılar. Çok fazla karıştırıyorsunuz. Yani bir şeyi kazanacağım, kazanacağım, kazanacağım. Kazandığında o şeyin zaten kıymetini bilmemiş oluyorsun. Onun adı da aşk olmamış oluyor. O yüzden bu tarz şeylere girmeye hiç gerek yok ya. Gerçekten hiç gerek yok. Olduğu gibi kabul et. Bir ayrılık olduysa, karşı taraf gitmek istiyorsa bırak özgürce gitsin. Peşinden koşma. Karşı taraf seni sürekli kullanıyorsa ben yazacağım dedim. İşte bir hafta bekledim. Yazmadı, gitmedi, onu yaptı. Bırak. Kendi halini bırak. Sen üsteledikçe kendini zaten o insanlar bir şey sanıyor. Olduğu gibi kabul edip nedir? Kendi değerini biliyorsun. Olduğu gibi kabul ediyorsun bazı şeyleri. Ve çok sevdiğim bir laf var. Benim kendi lafım. Gitmen gereken yerde gideceksin. Yani olayları olduğu gibi kabul ettin. Kendi değerini fark ettin. Mücadeleni ettin. Onu yaptın, bunu yaptın. Baktın hiçbir şey olmuyor mu? İz bırakmak istiyorsan. Çünkü çoğu kişi gidemiyor. Gidemiyor arkadaşlar. Bütün ilişkilerdeki sıkıntı bu. Gidemiyorsunuz. Ve sen gittiğinde karşı taraf gerçekten sana değer veriyorsa yarın öbür gün der ki vay be, beni sevmesine rağmen gitti ya. Ben onun değerini bilemedim. Gidecek bambaşka saçma sapan ilişkiler yaşayacak ama senin o güçlü duruşunu, dik duruşunu her zaman hatırlayacak. İz böyle bırakılır. Sen çünkü onun için tüm mücadeleni yapmışsın. Onun için tüm emeğini vermişsin. Onun için bu hayatta yapabileceğin her şeyi dibine kadar yapmışsın. Olmuyor. Olmuyor. Daha ne yapabilirsin? Daha ne kadar senden gidecek ya? Daha ne kadar sen kendinden ödün vereceksin? Yok. Bitti çünkü takat yok. Ve senin de belli bir sınırın var. Senin de bu hayatta yapmak istediklerin var. Bir şey var bu hayatta. Stresli oluyoruz, üzüntülü oluyoruz, kaygılı oluyoruz. İşte ilgi açlığı, işte değer açlığı, işte özlesin, etsin bilmem ne. Bunların hepsi tüm kimle alakalı biliyor musun? Tüm bu saydıklarım seninle alakalı. Çünkü sen kendini iyileştiremiyorsun. Sen hep dışarıda derman arıyorsun. Hep birisi seni ben derman olayım, bana ilgi göstersin, bana şey yapsın. Ama fark etmiyorsun ki karşı tarafın aslında kendinde olan ilgi açlığını karşı tarafı bir süre sonra yontmaya çalışıyorsun. Bir de işte odunları falan marangozluk rolüne bürünüyorsun. Onu da söylüyorum. Yazık değil mi sana? Gerçekten yazık. Ve bu yüzden gitmen gereken yerde gitmelisin diyorum sana. Bunu başardığında sen de daha güçlü olacaksın ve iz bırakmış oluyorsun. Yani vazgeçilmez birinin hayatında olur musun olmaz mısın? Onu söylemek istiyorum. Kimse bu hayatta vazgeçilmez değildir. Herkesin değeri senin gözünde büyüttüğün kadardır.
Halbuki karşı taraf bir hiç belki de. Sen onu öyle bir yere koyuyorsun ki vazgeçilmezim o benim. Hayır. Sen de vazgeçilebilirsin. Sen de o kişiden vazgeçebilirsin. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse kimsenin hayatına vazgeçilmez olamaz. Bırakın bu hani videoları bilmem neler her şeyi. Biraz akışta yaşayın ya. Biraz evet üzülüyorsan üzüntünde yaşa. Ama doyasıya yaşa. Benim bir arkadaşım var. Geçenlerde çok samimi bir arkadaşım. Bir kızla çok güzel şeyler paylaştı. Çok güzel şeyler yaşadı. İsim vermeyeceğim. Sonrasında olmadı ama bir hafta inanılmaz yoğun enerji falan filan. Sonrasında kızda böyle bir düşüş falan. Olmadı. Ama arkadaş ne yaptı biliyor musun? Kendini işte alkolünü içti, onu yaptı, bunu yaptı, benimle paylaştı, derdini attı, söktü, attı içinden. Yaşadı, üzüntüsünü yaşadı. Dibine kadar yaşadı hem de. Ve sonra 4-5 gün ya, 4-5 gün sürdü. Dedi ki Asil ben çok iyiyim. Dedim harikasın. Olması gereken bu. Üzüntünü de dibine kadar yaşayacaksın. Ve o arkadaşı da takdir ediyorum. Buradan selamlarım olsun. Gitmesi gereken yerde gitmeyi bildi. Uğraşmadı. Çünkü kimse kimsenin hayatında o kadar uğraşmak için bir yerlere dokunmuyor. Dokunamıyor ki. Yani öyle bir aşk yok arkadaşlar. Çünkü sen karşı taraf, aşk ne? İki tarafında birbirine olan bağlılığı, iki tarafta birbirine olan aynı eşit derecede bir alma verme dengesi var. Bu olduğunda aşk alıyor. Ama sen sürekli kendinden ver ver ver. Bu aşk değil. Bunun adı tek taraflı ticarette, tek taraflı alışverişte. Karşı tarafın tamamen çıkarına olan şeyler. Sen bunları yaptığında gerçekten birinin hayatında iz bırakabilirsin. Seni gerçekten ben çok seviyorum. Bugün böyle biraz halim yok. Çünkü hastayım. Ama uzun zamandır da video çekemedim. Umarım hayatında gerçek mutluluğu yakalarsın. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bunları yap da sen kendini bildikten sonra bunu yaşayacağına da eminim senin. Seni kocaman öpüyorum. Kendine çok güzel bak. Hoşça kal.